Başarısız olacağını düşündüğümüz bir model olsa biz bununla zaten seçime gitmeyiz. Türkiye için uygun olan modelin düşük faiz yüksek kur modeli olduğuna inananlardan. Deniyor ki bak gördün mü on sekiz buçuğa çıktı. İşte bir ürün açıklandı, kur korumalı mevduat işte on üç buçuk liraya düştü. E daha ne istiyorsunuz kardeşim? Dünyada gıda fiyatları artıyor. Doğru, artıyor. on yıl neredeyse dünyada gıda fiyatları düştü. Türkiye'de gıda fiyatları yükseldi. Çünkü demek ki Türkiye'nin başka bir sorunu var.
Şimdi Bakan Nebati'nin, eee, toplantısından girelim isterseniz.
Buyurun.
Eee, şimdi toplantı biraz eleştirildi. Kimileri gidenler eleştirildi. Ondan sonra kimisi öyle mi?
Ben onlardan biri.
<laughs> Kimisi dedi ki ya sunum yaptı biz ne diyelim falan. Eee, ne, nasıl değerlendirmek lazım? Yani bir Türkiye modeli var anladığım kadarıyla ve bundan da geri dönüş yok galiba. Öyle mi?
E, valla biraz serzenişte bulunarak söyleyeyim. Bunların bir kısmı e, akademisyen, bir kısmı da bizim kendi piyasamızdan olan arkadaşlarımız. Şimdi bir grup var. Niye gittiniz diyor. Ben hayatımda bu kadar, kusura bak, kimse kusura bakmasın, kendi bakış açımla söyleyeyim. Bu kadar saçma bir soruyla muhatap olmadım hiç. Yani niye gittiniz diye bir soru olamaz. Bir, birincisi hani yaklaşık elli yaş, elli yaşıma gelmiş biri olarak nereye gidip gitmeyeceğime zaten kendim karar verebiliyorum.
Ya bir örgüt toplantısı değil yani sonuçta.
Dolayısıyla kimseden bir icazet almama gerek yok. İkincisi, beğenirsiniz, beğenmezsiniz, seversiniz, sevmezsiniz, oy vermişsinizdir, vermemişsinizdir. O ayrı mesele. Benim kendi görüşüm, ailemden aldığım terbiye şunu gösterir. Devlet çağırırsa, devletin bir bakanı çağırırsa, bir davet varsa davete icabet edilir. Ben de gittim. Pek çok arkadaşım gibi yaklaşık altmış kişiye yakındık. Akademisyenlerim, hocalarımız vardı. Benim meslektaşlarım vardı. Toplantı bitti. Sonra toplantının ardından böyle bir çarşaf çarşaf bir liste yayınlandı. Böyle fişler gibi. Aa bu da katılmış, bu da katılmış. Başka katılan var mı? Altına yazın diye. Ya kardeşim Illuminati toplantısına falan gitmedik yani. Zaten fotoğraflarımız var. Basın, bütün basın oradaydı. Fotoğraflar çekildi, kayıtlar alındı. Gizli saklı yapılan bir şey yok. Şimdi toplantıyla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Evet, Sayın Bakan bir sunum yaptı. Ee, uzun da sayılabilecek bir sunum denebilir buna. Ee, yaklaşık yani iki buçuk, on dört kırk beş gibi başladı hatta. Bir on beş dakika gecikmeyle. Ee, sonrasında da zannediyorum yedi sularında bitmiş bir toplantıdan söz ediyoruz. Ee, bir sunum yaptı Sayın Nebati. Bu sunumun e, daha önce yapılan sunumlardan farklı, daha kapsamlı, özellikle piyasacılarla, e, yorumcularla paylaşılması nedeniyle yeni bir sunum olduğunu dile getirdi. Özetle pek çok şey konuşabiliriz. Ama benim için e, en dikkat çekici husus şu.
Bugün uygulanmakta olan, aralarında benim de olduğum pek çok kişinin eleştirdiği bu modelin Türkiye için doğru bir model olduğunu, hatta bu modelin uygulanmasında geç kalındığını, biraz da geçmiş döneme e, atıfta bulunarak, yani niye bu kadar geç kalındı, daha bu model doğru modeldir, uygulanması gerekirdi e, dediğini gördük. E, bu modelden kesinlikle vazgeçilmeyeceğini, Türkiye'nin faiz arttır, yani bu yoldan geri dönüşün olmadığını, bir faiz artışının söz konusu olmayacağını e, ve iki bin yirmi üç yılındaki seçimlere Türkiye'nin tek haneli bir enflasyonla gideceğini söyledi. Ama genel olarak başlıklarla ilgili sormak istediğim bir şey varsa e, biraz daha açmaya çalışırım.
Şunu, eee, a anladığım kadarıyla gi gidenlerden, eee, sezinledim. Yani bu ekonomik program başarılı olmak zorunda. Eee, yani biz bununla seçimi kazanacağız esasen.
Yani, e, ifa-, ifadeyi izninizle şunu ekleyeyim.
Eee, yoksa kaybederiz dediğini.
İfadeyi tam şöyle söyledi. Sayın Bakan dedi ki, ya kardeşim biz neticede bir siyasi partiyiz.
Hı hı.
Önümüzde bir seçim var. Başarısız olacağını düşündüğümüz bir model olsa biz bununla zaten seçime gitmeyiz. Dolayısıyla biz bu sürecin zorlu bir süreç olduğunu ama meyvelerini seçime kadar alacağımızı, işte tek hane, hatta yerli araba, doğalgaz ve tek hane enflasyon, bu üçlemeyle seçime gideceğimizi ve bu uygulanan modelin bize seçimi kazandıracağını düşünüyoruz dedi. Net ifadesi budur konuyla ilgili.
Peki, sen yani siz ne düşünüyorsunuz? Ya gerçekten öyle mi? Yani ve bakan da buna inanarak söylüyor mu? Yani herhâlde inanıyor.
Vallahi bak, vallahi bakan inanıp inanama, <laughs> inanmadığını ben bir şey söylemem. O niyet okumak olur.
Gözlerinde görmediniz mi? Aşk olsun.
Şimdi <laughs> ben uzaktaydım. Şimdi e, ya şöyle söyleyeyim. E, ben açıkçası Türkiye'nin, Türkiye için uygun olan modelin düşük faiz yüksek kur modeli olduğuna inananlardanım.
Hımm.
Ama bunun bir altyapısının olması lazım. Az önce söylediğiniz gibi böyle alelacele bir anda alınmış kararlarla, hatta zaman zaman panik halinde alınmış kararlarla ya da bir tutmayan modelin arkasına bir rekabetçi kur söylemi vardı biliyorsunuz. O tutmayınca bunun adı işte bir ara bir Çin modeline döndü. İşte biz hop hop bir dakika, ne Çin modeli ya, niye, nereden, yani yoklukta, fakirlikte, fukaralıkta niye eşitleniyor e, diye ses çıkınca işte adı Türkiye modeli oldu. Şimdi yalnız buradaki kavramların yerini bir doğru oturtmamız lazım, konuşmamız lazım. Düşük faiz dediğiniz şey nedir? Yüksek kur dediğiniz şey nedir? Mesela Sayın Bakan'ın çok enteresan bir ifadesi var. Ee, bence bir tane daha ifadesi var. Onu yayının sonunda ya da bu konunun sonunda söyleyeyim. Dedi ki pandemi nedeniyle dünyada çok ciddi sorunlar yaşandı ama Türkiye e, bu krizi bir fırsata çevirdi. Burada üzerinde durduğu konu ihracat konusu. Şimdi düşük faiz nedir? Yüksek kur nedir? Ee, Sayın Bakan diyor ki dünyada yüz on sekiz tane ülke var. Şu anda bu yüz on sekiz ülkenin de Merkez Bankası o ülkelerin enflasyonundan daha düşük faiz veriyor. Artık bu ezberleri bırakın kardeşim. Dünyada başka bir şey var. Model uygulanıyor. Türkiye'de bunun öncülerinden olacak.
Şimdi ama bu düşük faiz, yüksek kur dediğiniz modeli sağlayabilmeniz için iki şeyi yapmış olmanız lazım. Bunlardan bir tanesi fiyat istikrarı, yani gerçek anlamda e, tek hanelilerde, hatta yüzde ikilerde, üçlerde, dörtlerde bir enflasyon. E, diğeri de üretimde kullanılan ithalata olan bağımlılığı azaltmış olması. Bunun ikisi de ortada yok. Hatta daha e, sıkıntılı tarafı şu, Sayın Bakan kendi ifadesiyle şunu söyledi. Ocak ayında da enflasyon yüksek çıkacak. Kuvvetle muhtemelen kırkların üstünde bir enflasyon göreceğiz. İlk çeyrekte yükseliş devam edecek. Sonrasında bir yataya bağlanacak enflasyon. Ama iki bin yirmi iki yılının Aralık ayına kadar, yani o yüzde on üç buçukluk şoku yediğimiz aya gelene kadar yüzde otuzun altında bir enflasyon görmeyeceğiz. Şimdi bunun olduğu yerde bir kere zaten bir fiyat istikrarından konuşmak mümkün değil. İki, e, şimdi Türkiye gerçekten çok enteresan bir ülke. İnsanların pek çoğu bugünkü kurun gelmiş olduğu seviyeden çok mutlular. İşte deniyor ki bak gördün mü on sekiz buçuğa çıktı. İşte bir ürün açıklandı, kur korumalı mevduat işte on üç buçuk liraya düştü. E daha ne istiyorsunuz kardeşim? Kardeşim tamam da şimdi bu bardağın yarısı dolu mu yarısı boş mu gibi tartışma. on sekiz buçuktan on üç buçuğa düşmüş olmasından memnun ol elbette. Hep beraber memnun olalım da bu düştü diye sevindiğin kur Eylül ayının ortasında sekiz buçuk liraydı. Yani yaklaşık dört aylık zamanda yüzde elliden fazla yükselmiş kurun bu ekonomiye bir etkisi, bir zararı, bir tahribatı olmayacak mı? Olduğunu gördük işte. Yani deniyor ki efendim dünyada enflasyon yükseliyor. Ben de görüyorum canım, ben de biliyorum dünyada enflasyon yükseldiğini ama Amerika'da yıllık enflasyon dediğiniz şey sizin buradaki on beş günlük enflasyonunuz oldu. Ya da deniyor ki efendim işte dünyada gıda fiyatları artıyor. Doğru, artıyor. Ama on yıl neredeyse dünyada gıda fiyatları düştü. Türkiye'de gıda fiyatları yükseldi. Çünkü demek ki Türkiye'nin başka bir sorunu var. Yani şunu söyleyeyim. Bir kere bu bir dönüşüm. Ee, böyle çok kısa sürede e, meyve vermesini, sonuç vermesini beklemek çok gerçekçi değil. İki, bir daha söyleyeyim, tanımsal olarak doğru bir model olarak tanımlanabilir. Ama start verildiği zamanlamanın, yani pandemi sürecinde start verilmiş bir zamanın çok doğru olduğunu da düşünmüyorum. Ee, umarım Sayın Bakan haklı çıkar. Yani bu model başarılı olur. Ülkenin ekonomisine bir soluklanma gelir. Toplumun her kesimi bundan kendi payına düşen faydayı sağlar. Ama e, ben bu politikanın e, maalesef başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok basit. Şimdi sunumun içinde enteresan noktalar var. Bir tanesi mesela Türk lirası, Türk lirası varlıkların, tam ifadeyle söylemek için şey yaptım.
Mesela?
Türk lirası tasarrufun özendirilmesi. Şimdi Türk lirası tasarrufu nasıl özendiriyorsunuz siz?
Siz Bahar Feyzan olarak bir yatırımınız var, birikiminiz var elinde. Bankada mevduat olarak tutuyorsunuz. Ya da gittiniz bankaya, dediniz ki arkadaş benim elimde şu kadar lira para var. Bana yüzde kaç faiz veriyorsunuz?
Hı hı.
Bankada işte bankanın kendi yapısına göre, işte sizin elinizdeki paranın büyüklüğüne göre yaklaşık size on sekiz ila yirmi arasında bir faiz veriyor. Peki resmi enflasyon kaç? Bugün itibariyle otuz altı, bir iki ay içinde elli sınırına geliyor. Bunu Sayın Bakan da söylüyor zaten, yani yükselişin devam edeceğini. Şimdi yirmi faizin olduğu yerde, kırk beş enflasyon olduğu yerde sen vatandaşa diyorsun ki Bahar Hanım siz gelin paranızı Türk lirasına yatırın. E işte eksi yirmi beşle başlayın, sonrası hayırlısı ya bir bakarız. Ya kusura bakmayın, böyle bir şey hiçbir rasyonel yatırımcı buna şey yapmaz, yanaşmaz. Ki ondan sonra vatandaşın bir getiri arayışı var. Bu dünyada da var. İşte kimisi gidiyor altın alıyor, kimisi gidiyor döviz alıyor, kimisi kripto varlıklara yöneliyor, kimisi borsada hisse senedi alıyor. Bizim burada T L'yi cazip, yani tamam diyor ki işte gelir e, ne derler? Gelir endeksi ihraçlar yapılacak dedi Sayın Bakan, işte yastık altındaki altınların sisteme kazandırılması falan. Ama ülkenin yatırımcı davranışının büyük bir kısmı risk algısı düşük. Dolayısıyla otuz beş günlerde kırk günlerde mevduat yapan bir sistemden söz ediyoruz. Şimdi bunun böyle olduğu bir yerde bu kadar makasın, yani şunu söyleyeyim, az önce anlatmaya çalıştım, eksi yirmi beş puanlık marj eksi altı yedilerden geliyor. Her ay açıldı bu makas. Yani eksi altıda parasını bağlayan karlı çıktı bu işten bir kere. Öyle düşünün. Ee, o nedenle bir kere burada e, Türk lirasını cazip kılmak lazım. Demin onu söylemeye çalıştım. Bu düşük faizin tanımını en azından teorik olarak enflasyon kadar faizle koymak lazım. Yani negatif reel faiz olmaması lazım burada. Ama işte onu öyle yapmadığınız sürece e, maalesef ülkenin koşulları, zaten çok fazla bir yabancı yatırımcı da yok. Ama anladığım kadarıyla bir Nisan-Mayıs ayını görmek istiyorlar. İşte orada bir cari dengenin fazlaya döneceğini, e, turizm sezonun açılmasıyla beraber şey olacağını, ne derler, e, turizm gelirlerinin oluşacağını e, düşünüyorlar. Oraya kadar da zannediyorum Merkez Bankası çok fazla piyasaya müdahale etmeden e, götürecek. Ama e, Sayın Bakan'ın soru cevap kısmında toplantının e, toplantıya damga vurmuş bir ifadesi var. Yani Merkez Bankası'nın e, politika faizini önemsiz hale getirdik. Hatta bunu başardık gibi ifade etti. E, izninizle onu da tam bulayım. Evet, diyor ki Türk Merkez Bankası politika faizinin bir önemi kalmadı. Hatta konu da şöyle geldi. Dedi ki e, işte bir önceki toplantıda Merkez Bankası bir faiz daha indirseydi ne olacaktı ki? Hiçbir şey olmazdı bence. Ki bence olurdu da. E, işte gördünüz, Merkez Bankası'nın politika faizinin bir önemi kalmadı. Öyle bir sistem kurduk ki bu bir başarı gibi anlattı. Hatta e, Yani izni olmadığı için ismini kullanamam. Salondaki katılımcılardan bir tanesi de yani bu çok tehlikeli bir söz. Bunun üstünden pek çok politika oluşturuluyor e, diye şey de yaptı, karşılık da verdi. Ama netice itibariyle Sayın Bakan'ın baktığı nokta burası. Ama şunu söyleyeyim, bu gerçekten çok tehlikeli bir ifade. İki gerekçesi var. Bunlardan bir tanesi bir kere e, kurumun kredibilitesi ve itibarı açısından çok sorun yaratabilecek bir şey bu, ifade bu. Bir ikincisi yani ne olacak tabii orası belli değil. Yani ne olacak da Türkiye iki bin yirmi üç yılında yıllardır yapamadığı bu tek hane enflasyona ulaşacak? Onu bilmiyoruz ama e, netice itibariyle para politikasının en önemli unsurlarından bir tanesi olan faiz aracını, faiz silahını siz zaten önemsiz olarak tanımladığınız yerde e, o tek haneli enflasyona ya da bir dezenflasyonist sürece doğru e, atacağınız adımda e, bir ayağınız sakat kalmış demektir. E, yani yakın zamanda zannediyorum bir Londra ziyareti olacak. Zannediyorum demeyeyim. Sayın Bakan kendisi dile getirdi. Ümit ederim bunu bir başarı hikayesi gibi inşallah yabancı yatırımcıyla da tartış şey yapmazlar, paylaşmazlar. Çünkü bu bir başarı hikayesi olmaz.